Bir motor kazası, aslında iki ayrı motor kazasına ilişkin görüntülerle devam edeceğiz. Biri Maslak'ta, biri de Gazi Osman Paşa'da yaşandı ama o motor kazalarında gerçekten suçlu motosiklet sürücüsü müydü yoksa gözden kaçan başka bir ayrıntı mı vardı? Şimdi o görüntüler eşliğinde kameralarımızı İstanbul'a çevireceğiz. A Haber muhabiri Erdal KURUÇAY karşımızda. Yanında konu, yanında konuğu var. Konuyla birlikte o görüntüleri birlikte değerlendirecekler. Sözü hemen Erdal'a bırakalım.
Evet Gökhan Kurt, maalesef her gün onlarca vatandaşımız motosiklet kazası yapıyor. Bunlardan bazıları da ölümle sonuçlanıyor. Bilinçsiz motosiklet kullanımı yazın daha da artıyor. Konuyla alakalı iki video vardı. İki videoyu da motosiklet sürüş uzmanı Hüseyin Çelik'le değerlendireceğiz. Kendisinde zaten o videolar var. Hüseyin Bey, niye özellikle yaz ayları arttı, yaklaştığında motosiklet kazaları artar?
Maalesef e, bilinçsiz sürücülerimizden kaynaklı çoğu. E, o nedenle de siz haberciler sürekli bunlarla karşılaşıyorsunuz. E, maalesef bizler de çok e, üzülüyoruz bunları görünce. Bilinçsiz sürücüler olarak üzülüyoruz. Çünkü e, burada mesela ilk videoya baktığımızda, isterseniz buradan devam edebilirim. Burada e, üç kişiyi de sorumlu buluyorum. E, şöyle sağda park eden e, minibüs araç ve e, gelen motorcu ve motorcuya çarpan araç. Burada şöyle bir şey var. Motorcu kasksız, bilinçsiz, belli ki hiçbir tecrübesi yok. E, maalesef motorun üstüne bindirilmiş, muhtemelen paket kuryesi. E, fakat e, böyle bir kazaya mahal verilmiş. E, söyleyeceğim o ki burada üçü de suçlu. Park eden suçlu. Kavşağa giren her iki araç suçlu.
Biraz hızlı geliyor araba galiba.
Araba da hızlı geliyor. E, motorcu da son ana kadar arabayı fark edemiyor. Çünkü sağına soluna hiç bakmıyor. Bilinçsiz bir sürücü. Aslında her ikisi de bilinçsiz sürücü maalesef. Bunlarla karşılaşabiliyoruz. Bu nedenle bizler de e, motorcular olarak zan altında kalıyoruz. E, bize kötü sonuçlar doğuruyor. İnsanların algıları değişiyor. Bize bakış açıları değişiyor. Olumsuz algılamalar e, oluşuyor.
Bir diğer videoya geçecek olursak.
Tabii geçelim. Burada yine e, çok bilinçsiz bir arkadaşımız var. Maalesef yine bir motorculara mal edilecek e, çok kötü bir görüntü var burada. Hem ters yola giriyor otobüsü sollayacağım diye, hem e, sollamayı beceremiyor, e, toparlayamıyor, kaldırıma çarpıyor ve kaza yapıyor. Motorundan da anlaşılacağı gibi e, muhtemelen bu arkadaş çok yeni başlamış bir arkadaş. E, öyle tahmin ediyorum çünkü bu böyle saçma sapan bir kazadır. Bu böyle bir kazanın telafisi yok.
Ama bu kazalara baktığımızda genel, genellikle ben de motosiklete biniyorum. Olumsuz bir algı oluşuyor motosikletçiler üzerinde.
Maalesef, maalesef, maalesef. Bizim zaten en büyük sıkıntımız, derdimiz bu. Böyle e, olumsuz E, hallerde bizi zor durumda bırakan e, bazı motorcular yüzünden e, maalesef bizler de çevre e, kültürel e, kültür yapımıza göre insanlar bizi farklı algılıyorlar. Böyle serseri algısı yapıştırıyorlar. Değişik yaftalar yapıştırıyorlar. Maalesef bu e, bizim için çok kötü olarak dönüyor. Bir takım mercilere gittiğimiz zaman çok kale alınmıyoruz motorcular olduğumuz için. E,
Peki burada akıllara hemen şu soru geliyor. Motosikletçiler olumsuz algı, fakat bilinçli kullanan motosikletçiler var. En azından vatandaşları bilgilendirmek açısından ne yapılabilir bu kazaların önüne geçmek için?
tabii ki de birçok şey yapılabilir. Bir defa eğitim şart. Motosiklet araç gibi değildir. Motosiklete senenin beş ya da altı ayı binebilirsiniz. Diğer süreçleri hep boş geçer. O nedenle her sezon başında kişi kendini de eğitebilir. Motosiklete binip belli bir pratik aşamasından geçirebilir kendisini. Eğer biraz bilgiye sahipse, değilse eğitim alabilir uzmanlardan. E, reflekslerini tazelemek adına. Çünkü refleksler düşüyor. Siz her gün bindiğiniz araca bile birkaç ay binmeyecek olursanız muhtemelen birkaç e, dakika ya da birkaç saat zorlanırsınız. Motosiklet e, bunu üç katı, beş katı, belki on katı daha fazla hissettiriyor. O nedenle her sezon başında mutlaka e, motosiklete binen, motosiklete ara vererek binen her kim e, varsa mutlaka bir eğitim sürecinden geçmeli. Kendisini eğitim sürecinden geçirmeli diye düşünüyorum.
Peki Hüseyin Bey, en önemli yine sorulardan birisi motosikletin bir e, kaportası yok, kaportası insan.
Maalesef.
Giyinirken nelere dikkat edilmeli? Kasktan eldivene kadar.
Tabii ki de e, mutlaka şu an piyasada maalesef çok kalitesiz e, ekipmanlar var. Ama tabii bütçeye göre sınırlı bunlar. E, ekipmanların mutlaka tam olması lazım. Kasklar, e, dizlik, dirseklik, e, korumalı montlar, e, korumalı pantolonlar e, mutlaka giyilmeli. Çünkü ne yaşayacağınızı bilemezsiniz. Siz çok dikkatlisinizdir ama birisi gelir size çarpar, fark edemezsiniz. O nedenle biraz e, ekipmanlara dikkat etmek gerekiyor.
Teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Hüseyin Çelik iki videoyu da bize yorumladı. Özellikle de yaz aylarında kaza, motosiklet kazaları artıyor denildi ve motosikletçilere bu anlamda çok iş düşüyor. Aynı zamanda da otomobil sürücülerine. Motosikletçi tedbirli olmalı, kıyafetinden kaskına kadar. Yine araç sürücüleri de motosikletleri fark etmeli diyelim ve Sultan Gazi'den sözü tekrar A Haber stüdyolarına bırakalım.
Evet, Erdal Kuruçay'a ve konuğuna da o görüntüler üzerine yapmış olduğu yorumlar için teşekkür edelim.